Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Paribu borsasına nasıl kayıt olacağımızı, nasıl kripto para alıp satacağımızı ve diğer borsalara nasıl gönderim yapacağımızı uygulamalı olarak anlatacağım. Ben Binance borsası kullanıyorum ama Paribu borsası kullananlar için sıfırdan üye olacağım ve uygulamalı olarak size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan videoya geçeyim. Öncelikle Play Store veya Apple Store'dan Paribu yazarak uygulamamızı indiriyoruz. Ben daha önceden indirmiştim. Uygulamamızı açalım. Evet, buraları geçiyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlar kısmından üye ola tıklıyoruz. Bilgilerimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Bilgilerimizi doldurduktan sonra kullanım sözleşmesini onaylayıp hesap oluştur diyoruz. Cep telefonumuza bir onay kodu gelecek. Onay kodunu girip hesabımızı açıyoruz arkadaşlar. Şimdi hesabımız onaylanmadığı için kimlik doğrulama yapacağız. Güvenlik kısmından kimlik doğrulama yapalım. Buradan bütün bilgileri doğru bir şekilde dolduruyoruz. Kimlik bilgilerimizi girelim. Yeni tip kimlik kartı kullanıyorsanız buradan yeni tip kimlik kartı kullanıyorum tikini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kimlik seri numarasını istiyor. Onu yazıyoruz. Bilgilerimi kaydete basıyoruz. Kimliğiniz onaylandı. Şu anda hesabımız onaylı arkadaşlar. Daha sonra e-posta doğrulama. E-posta adresimizi yazıyoruz. E-posta adresimize bir kod gelecek. O kodu buraya girmemiz gerekiyor. Evet, e-posta adresimiz doğrulandı. Şimdi iki aşamalı doğrulama yapacağız arkadaşlar. Google Authenticator kuracağız. Şimdi Google Play'den Google Authenticator uygulamasını indiriyoruz. Google Authenticator. Evet, ben de yüklü. Açıyorum. Evet, burada bize bir kod verdi arkadaşlar. Bu kodu Google Authenticator'den yapıştırıyoruz. Evet, şimdi para yatırmayı göstereceğim. Cüzdana girdik. Cüzdandan Türk lirasına tıklıyoruz.
Burada yatır kısmındayız şu anda. Bankaları göreceksiniz. Burada kullandığınız bir banka varsa arkadaşlar istediğiniz bankaya havale yaparak 7/24 işlem yapabilirsiniz. Buradaki bankalardan farklı bir banka kullanıyorsanız, örneğin Garanti Bankası'ndan gönderim yapacaksanız mesai saatleri içinde istediğiniz bankaya EFT yapabilirsiniz. Şimdi Ziraat Bankası'nı seçiyorum. Havale yapacağım arkadaşlar. Burada bize bir IBAN numarası veriyor. IBAN numarasını kopyalıyoruz. Ziraat mobil uygulamamızdan para transferini seçiyoruz. Yeni alıcı seçiyoruz. Buraya IBAN numaramızı yapıştırıyoruz. Paribu Teknoloji Anonim Şirketi ismi zaten buraya otomatik olarak çıktı. Eğer çıkmazsa burada isim kısmı var. Paribu Teknoloji AŞ alıcı. Onu kopyalayıp alttaki isim kısmına yapıştırıyoruz. Devam ediyoruz. Buradan tutar girip devam ediyoruz. Açıklama yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Devam ediyoruz ve parayı hesabımıza gönderiyoruz. Şimdi para çekmeyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Çekme kısmından bankayı seçiyoruz. Buraya ismimiz zaten çıkıyor otomatik olarak. IBAN numaramızı yazıyoruz. Çekilecek tutarı yazıyoruz. 3 TL çekim ücretiyle bankaya paramızı çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi farklı bir borsaya coin transferini göstereyim arkadaşlar. Piyasalardan herhangi bir coin'i aldığımızı varsayalım. Algorand. Algorand'ı buradan piyasa fiyatından 10 Algorand diyelim. Toplam 213 lira. Al diyoruz. Şu anda bakiyem olmadığı için alamıyorum. Aldığımızı varsayalım. Cüzdana giriyoruz. Buradan hangi kripto parayı gönderecekseniz onu seçiyorsunuz. Şimdi aldığınız coin burada cüzdanınızda görünecek arkadaşlar. Şu anda alım yapmadığım için cüzdanımda görünmüyor. Örneğin Bitcoin diyelim. Çek diyoruz. Diğer borsadan aldığımız numarayı buraya yapıştırıyoruz. Çekeceğimiz tutarı yazıp çeke basıyoruz arkadaşlar. Hangi coin'i gönderecekseniz o ağı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Ağ seçimine dikkat edelim. Evet arkadaşlar, Paribu üyelik, para gönderimi, para yatırma çekme, al sat işlemlerini anlattım bu videoda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. İyi günler.